Anne çalışmalı mı yoksa evde mi kalmalı? Bu soruya herkesin bir cevabı var ama kimse nedense aynı yerden bakmıyor ve nedense bu sorunun cevabı sadece anneden bekleniyor. Çalışan anneye çocuğunu ihmal ediyorsun deniyor. Evde kalan anneye neden üretmiyorsun deniyor. Halbuki kimse sormuyor. Bu anne mutlu mu? Destek görüyor mu? Kimi için çalışmak, üretmek, nefes almak, hayalini gerçekleştirmek demek. Kimi için evde kalmak, çocuğuyla daha fazla vakit geçirmek demek. Biri diğerinden üstün değil. Çünkü her annenin şartı, desteği, hayali farklı. Önemli olan annenin kendini suçlu hissetmeden seçebilmesi. Çalışan anne eksik değil, evde kalan anne tembel değil. Her biri kendi yolunda elinden gelenin en iyisini yapıyor. Kimimiz işe giderken gözyaşı döküyoruz, kimimiz evde kalırken içimizde bazı ukdeler kalıyor. Ama aslında hepimiz aynı şeyi istiyoruz. Çocuklarımızın gözünde iyi bir anne olmak. Sizce anne çalışmalı mı yoksa evde mi kalmalı? Yorumlara yazın.